Uzun yıllar önce insanlarla hayvanlar mutlu bir uyum içinde yaşıyorlardı. Derken oyun bozan adındaki bir düzenbaz hayvanları insanların düşmanları olduğuna inandırdı. Karmaşa hüküm sürdü ta ki kahramanlar ordusu bir araya gelip insanları koruyarak savaşı sonlandırana kadar. Lin Chang, Hayalet Surat, Mistik Sonya, Güçlü Ray. Karşınızda kahraman bir sıfır sekiz.
Fil Kalesi.
Bu çok saçma. Neden bu sıcakta sadece benim antrenman yapmam gerekiyor?
Mutlaka muz yeme alıştırması yapmalısın.
Ha, muz çok yoğun.
Ama sana büyük güç verir. Muzları tıkanmadan yiyebilirsen koca yeşilin en güçlü üyesi sen olursun.
Tamam muz, yoğun olmamaya çalış. Ben güçlü Ray. Gözlerimden korkun.
Fena değil.
<laughs> Ben herkesten daha güçlüyüm.
Şimdi hemen bir muz daha ye.
Bir tane daha mı? Ne?
Burası çölden bile daha sıcak. En iyisi Ermiş Wu'yla konuşayım. Ermiş Wu, yardımın gerekli. Birinci bölük toplantı odası resmen yanıyor.
Aa, korkma Bay Şef. Tüm koca yeşili gayet serin yapacak bir plan üzerinde çalışıyorum. Planım yok. Nasıl serinleteceğime dair hiçbir fikrim yok. Ne yapabilirim? <laughs> Üstelik çok da iyi bir plan.
Komutan Maymun Truli'nin başı dertte. Birinci bölük görev başına. Çıkın.
Ne kadar güzel esiyor.
Ne garip bir ağaç.
Tankları yok edin.
Evet, yok edin.
Efendi oyun bozan emretti.
Burası çok sıcak.
Ellere emir yağdıramayacak kadar sıcak.
Biraz kestirelim.
Heh, iyi fikir.
<laughs> Birinci bölük, iyi ki geldiniz. Filler komutan maymun Truli'yi yakaladı ve fil kalesine hapsetti. Belki Lin Chang içeri sızabilir ve... Hey! Lin Chang nerede?
Hmm.
Hmm.
Ne büyüleyici bir ağaçsın sen.
Lin Chang'a ihtiyacımız yok. Sessizce girer ve komutanı kurtarırım.
Sen mi? Güldürme beni. <laughs>
Seni öyle güldüreceğim ki ciğerleri patlayacak. He?
Güçlü Ray.
He? Komutan maymun Trolli. Ya ne yapıyor?
Filler kendilerini şişirmek için hava pompası kullanıyor.
Ve artık havalarını boşaltma zamanı geldi. Pekala muz. İn mideye. Ben güçlü Rey'im. Gözlerimden korkun. Ha! Ha! Artık güçlü Rey'in dengi olamazsınız.
Çok iyiydin Güçlü Ray.
Evet, fena değil muz beyinli.
Öyle müthişim ki benim için çok kolay oldu.
Fil Kral asla pes etmeyeceklerini söylüyor. Kimin en iyi olduğunu anlamak için yarışma istiyor.
Neden olmasın? Onları yine yenerim.
Fil Kral yarışmanın düdük yarışması olacağını söylüyor.
Çok kolay olacak.
Fil Kral yarışmanın küçük düdüklerle olmayacağını söylüyor. Şununla olacakmış işte.
Ne?
Gizemli ağaç. Güzelliğinin sırrı nedir? Küçük kuş, belki sen yardım edebilirsin.
Fil Kral diyor ki makaralı düdüğü kim düzgün çalarsa o galip gelirmiş.
Şey, doğruya doğru. Düdük epeyce büyük. Ama ben de güçlü Rey'im.
Lin Chang, nerelerdeydin sen?
Önemli bir görevdeydim. Bak.
Hmm. Demek önemli görevin bir ağaç çizmekti.
Benim gizemli ağacım. Sen! Hemen benden özür dile.
Fil Kral ancak düdüğü ondan daha düzgün üflersen senden özür dileyeceğini söylüyor. Fil Kralı yendin.
Zaten saçma bir düdük kimin umrunda ki?
Hey!
Fil Kral bayıldı. Biri bir şey yapsın.
He? Hı? Ne? Hı? Ben güçlü Rey'im.
Fil Kral Güçlü Rey'e onu kurtardığı için minnet duyuyormuş. Bundan böyle fillerin insanların dostu olduğunu ilan ediyor.
Ben Güçlü Ray.
Ay. Ay. Ay.
Ah!
Neler oluyor? Savaş bitti mi? Filler insanlarla dost olmuş. Hainler!
Bugünlerde koca yeşil çok daha serin oldu. Bunu nasıl yaptın?
Ah, Fil Kral bize katıldıktan sonra kolay oldu. Koca yeşilin her yerine soğuk hava üflüyor.
Ah, artık yaz sıcağını dert etmeyeceğiz.
Hı? Hı? Hapşı!
Evet, şimdi de güçlü Rey'in yaz gribi derdimiz var.